Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, PUTİN resmen suikast emri verdi, biletini kesti, fermanı imzaladı. Değerli izleyenler, Rus lider PUTİN kendisine karşı ayaklanan paralı asker örgütü Wagner'in lideri Prigojin'in ölüm fermanını imzaladı. Ukrayna gizli servisine göre PUTİN Prigojin'e suikast için düğmeye bastı. Değerli takipçilerimiz, Rusya Devlet Başkanı Vladimir PUTİN, Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun kendilerine yardım etmediğini bahane ederek Ukrayna'da savaştıkları cepheleri bırakıp Moskova'ya yürüyüşe geçen paramiliter grup Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin'in ölüm fermanını resmen imzaladı. İddiaya göre PUTİN, Belarus'a sığındığını söyleyen ancak sınırdaki askeri hareket sonrası sırra kadem basan ve şu anda nerede olduğu bilinmeyen Prigojin'e suikast düzenlemesi için Rusya'nın istihbarat örgütü F S B'ye emir verdi. İddianın sahibi ise Ukrayna istihbaratının başındaki tümgeneral. Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Ana Müdürlüğü Başkanı Kirilo Budanov, The War Zone dergisine konuştu. Prigojin'in isyan planlarından uzun süredir haberdardık. Wagner artık Putin'in Ukrayna'yı tam ölçekli işgalinde bizim için bir tehdit olmayacak. F S B'nin ona suikast düzenlemekle görevlendirildiğinin farkındayız. Bunu başarabilecekler mi sorusuna da Budanov zaman içinde göreceğiz cevabını verdi. Değerli takipçilerimiz, bizler sizlere dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri anında aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin.